Arkadaşlar, herkese selamlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size biraz Ramazan hakkında bahsedeceğim. Ancak diğer antrenörler gibi yok şu besini yersen susuz kalırsın, yok o besini yersen daha az susarsın, o besini yersen daha tok kalırsın gibi konuşmalar olmayacak. Daha çok kendi yaptıklarımdan genel olarak size bahsedeceğim. Siz de bunu kendi hayatınıza entegre edebilirsiniz. Normalde bu zamana kadar <laughs> Ramazanlarda çok bir oruç tutmazdım. Ama bundan sonra kafa yapım biraz değiştiği için her gün oruç tutmayı düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm gibi olur. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Şimdiden bayramımızı kutluyorum. Bol bol kendimizi berekete bolluğa açalım bu Ramazan ayında. Fetvaya dönüyormuş böyle, hasbihal konuşmaları, hoca konuşmalarına dönüyormuş. Böyle bir tipten düşünsene. Arkadaşlar, Ramazan'da nasıl spor yapacağım? <clears throat> Size açık ve şeffaf şekilde anlatıyorum. Ramazan'daki günlerimi nasıl geçirmeyi planlıyorum. Şimdi sabah uyandığımdan bahsedeyim. Sabah uyandım. Bir yirmi dört saatimi size anlatıyorum. Tam böyle iftardan sonraki dönem aslında çok önemli. Sizin de duymak istediğiniz kelimeler. Sabah uyandım. İşlerime baktım tabii ki de. Bütün gün aç kaldım. Bütün gün susuz kaldım. İstediğin besini yersen, yani istediğin besini yersen ye, akşama kadar acıkacaksın ve susayacaksın abi. Yok salatalık yersen susuz kalma. Susuzluğun biraz gecikir. Ya kısmen doğru, kısmen doğru ama acıkmayı ve susamayı zaten göz önüne almam, almamız gerekiyor. Ramazan'da asıl aslında dikkat etmeniz gereken şey nedir biliyor musunuz psikolojik olarak? Biraz yemek yemeyi düşünmeyin. İnsanlar aslında çok fazla yemek düşünüyor. Hani o yemeği mi yesem, bu yemeği mi yesem? Yani birazcık yemek düşünmekten vazgeçin ve işinize gücünüze odaklanmayı öğretsin size Ramazan. Ufak da bir şifayı kapmış. Özür diliyorum sesimden dolayı. Sabah uyandık. Bütün gün hiç yemek düşünmeden, su düşünmeden işimize gücümüze baktık. Yok Ramazanız, yok açım, yok oruçluyum, yok halsizim. Hoş, öyle bir şey yok. Tamamen psikolojik, öyle bir şey yok. Ben yemek yemesem on saat ne olur sanki? Bütün gün işlerime baktım. İftardan önce spor yap, ben yapmayacağım. Çok da önerdiğim söylenemez açıkçası. Çünkü vücudumuzda besinler olmayacağı için, yani vitaminler, mineraller ve karnımız aç olacağı için vücudumuz biraz direnci kırık olacak. Dolayısıyla bir kere ağır antrenman kesinlikle yapmayın. Tamam, hafif hafif bol tekrarlı antrenmanlar tabii ki de yapabilirsiniz ama ağır antrenmanları kesinlikle Ramazan'da önermiyorum. Yani aşırı ağırlardan bahsediyorum. Nispeten biraz daha ağır olabilir ama kendinizi çok yormayın. Bir ay ara verseniz emin olun hiçbir şey olmaz. Vücuttan kas kaybetmek çok kolay bir şey değildir. Korkmayın yani kaslarım gidecek diye.
Eğer iftardan önce spor yapacaksanız dostlar, iftara bir saat kala antrenmanınızı bitirmenizi öneriyorum. Ama ben iftardan sonra antrenman yapacak kişilerin arasındayım. Dolayısıyla bütün günümü geçirdim. Şimdi geldik iftara. İftardan bahsedeyim. Spor yapan da olsun, yapmayacak, yapmayacak olan da olsun. Yani iftardan önce yapan da sonra yapan da. <clears throat> Arkadaşlar vücudumuz uzun süre aç kalmış olacak. Dolayısıyla iftarda hemen yemek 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 lan oğlum. İnsanız, biraz sakin olalım. Birazcık yemeği böyle yemeği hayatımızın merkezine koymayalım yani. İftara geldiğim zaman adam gibi yarım çorbamı içtim. Bir tabakta güzel bir yemeğimi yedim. İçeceğimle birlikte tabii ki de. Bazı antrenörler hemen diyecek, yok içecek içilmez yemekten sonra, yok yemeğin sindirme süresi. Ya kardeşim, insanları bırakın rahat ya. Bu insanlar herkes sizin gibi diyet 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 yapmak zorunda değiller. Sağlıklı yemekler yesinler, yanında da içeceği de içsinler. Sanki ne olmuş yani, o kadar da önemli değil. Çok fazla abartmadan iftarımızı yaptık. Karnımız doydu. O yemek düşüncesinden de çıktık. Suyumuzu da içtik. Ondan sonra en az iki saat süre geçmesi gerekiyor dostlar. iki saat süre geçtikten sonra sporuma gidiyorum. Vücudumda yemek, vitamin, mineral her şeyim olacağı için iftardan önceki antrenmanlara göre biraz daha ağır çalışabilirim. Ama ağır çalışmayı önerdiğim anlamına gelmez bu. Yani ben şahsen ne çok hafif ne çok ağır, kendimi zorlamadan ikisinin ortasında nispeten ağır bir antrenman modeliyle ilerleyeceğim. Bana verim olmayacak diye bir şey yok. Verim almaya tabii ki de devam edecek vücudum. Bu Ramazan sürecini biraz daha yağ yakım süreci gibi geçireceğim açıkçası. Yağ oranı düşük olan insanlar da bu şekilde yapabilirler. Yani bu bir aylık süreç, hayat çok uzun. Çok yemek yiyeyim, yok oruç tutmayayım, yemek yiyeyim, çok kaslı olayım. Bu düşüncelerden çıkın arkadaşlar. Neyse, iftarımızı yaptık. iki saat sonra sporumuzu yaptık. Sporumuzu yaparken zaten bol bol suyumuzu içtik. İftardan yarım saat sonra da su içmeye başlayabilirsiniz fazla fazla ama hemen öncesinde tabii çok fazla abartmasanız iyi olur. Bir bardağınızı için, susuzluğunuzu giderin, sonra yemeğinizi yiyin, sonra bir yarım saat bir saat geçsin, sonra su içmeye başlayın. Sonra antrenmana gidin. Antrenmanda zaten bol bol su içmeye devam edin. Bir saat kadar antrenmanınızı yapın. Ondan sonra antrenmandan yarım saat sonrasından itibaren sahura kadar baba yiyin yiyebildiğiniz kadar. Yiyin yiyebildiğiniz kadar. Yani sabahtandır aç kaldınız, hani yemek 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 yemek. Antrenmandan sonra sahura kadar yiyin yiyebildiğiniz kadar. İşte o zaman diğer antrenörlerin dediği, mesela çok aç kalmak istemiyorsan yulaf ye. Tamam, doğru. Yulaf ye. Hapşuracağım galiba.
Özür dilerim. Ne diyorduk? Hapşuruğum gitti. <clears throat> Evet. Antrenmandan sonra yarım saat, bir saat sonrasında sahura kadar ye yiyebildiğin kadar dostum. Bu tabii ki insanların vücut tipine göre değişir. Hemen çok kısa ikiye de böleyim bunu. Eğer bir insan çok zayıfsa dediğim gibi veya kas kazanmak istiyorsa, çok yağlı değilse evet dediğim gibi yiyin yiyebildiğiniz kadar. Ama eğer çok kiloluysa, Ramazan'ı aynı zamanda kilo verme amaçlı kullanmak istiyorsa o zaman tabii ki sen öyle değil dostum. Sen ne yapacağını yine az çok iyi biliyorsun. Ancak bir kere de ben sana söyleyeyim. Biraz daha nispeten az yiyerek sahura kadar olan süreni geçirmek istiyorum. Senin için gerçekten doyurucu olacak. İftarda da nispeten biraz az yedin. Ondan sonra spora gittin. Spordan sonraki hemen hemen sonraki öğünün, yani yaklaşık yarım saat, bir saat sonra yiyeceğin yemek nispeten biraz daha fazla olabilir Ramazan'da. Sahurda hafif yine bir sahurunu yaptın. Böyle sağlıklı yemeklerle ekmeksiz zeytin, peynir, yumurta, yulaf bu şekilde yemeği yedikten sonra kendini bir sonraki güne hazırlayabilirsin. Bol bol su içip. Çok kilolu olan insanlara da bu şekilde tavsiye ediyorum. Onlar antrenmandan sonra hurra yemek değil de daha böyle biraz daha az porsiyonlu, nispeten daha sağlıklı bir iftar. Antrenmandan sonra nispeten biraz daha fazla olabilir. Sahurda da aşırı fazla olmasını önermiyorum. Çünkü bu arada tokluk aslında güzel bir his değildir dostlar, biliyor musunuz? Tok, tok olmak demek metabolizmanın iyi çalıştığı anlamına gelmez. Aslında insan aç kalmaya alışmalı. Aslında açlık güzel bir duygudur da işte biz insanlar biraz çok aç kalmayı sevmiyoruz. Arkadaşlar Ramazan hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Sabah uyanıyoruz. Bütün gün işlerimize bakıyoruz. Akşam iftarda bir bardak suyumu içip su susuzluğumu gideriyorum. Yarım kase, bir kase çorbamı içiyorum. Ondan sonra bir tabak güzelce insan gibi az porsiyonlarla düzgünce yemeğimi yiyorum. Midem, yani midem uzun süredir aç kalmış. Ona hemen birden yüklenmiyorum abi. Mide, o da bir <laughs> onun da bir canı var. Bir sakin olun. Sonra yarım saat sonra, bir saat sonra bol bol su içmeye başlıyorum. Sonra antrenmanda yine bol bol su içerek antrenmanımı güzelce yapıyorum. Antrenmandan yarım saat sonra, bir saat sonra o zaman işte fazla ve güzel öğünümü yiyorum. Zayıf olan insanlar sahura kadar yapıştırsınlar, <laughs> yiyebildikleri kadar yesinler. Nispeten kilolu olan insanlar biraz ara versinler ya da minik minik yesinler. Ramazan bu şekilde geçer.